Bu video %93 onay oranı ile Türkiye'nin en başarılı vize danışmanlık firmalarından biri olan Euro Anatolia tarafından üretilmiştir. Bizlerden ücretsiz bir danışmanlık randevusu almak için videonun altındaki linke tıklayabilirsiniz. Konuyla ilgili her türlü sorularınızı yorumlarda sorabilirsiniz. Sunduğumuz içerik size katkı sağladıysa beğenmenizi ve bizleri takip etmenizi tavsiye ederiz. Polonya Vizesi 2023. Polonya, T.C. Umuma Mahsus, Bordo, pasaport sahibi Türk vatandaşlarından vize talep etmektedir. Euro Anatolia ile size kolayca Polonya vizesi vermekle kalmıyor, vize kabul oranı sağlıyoruz. İngilizce ve kişisel el yazısı ile beraber, doğru şekilde yapılan başvurularda olumlu sonuca ulaşıyoruz. Euro Anatolia'dan ücretsiz danışmanlarımızdan randevunuzu hemen alın. Polonya'ya seyahat öncesinden Schengen vizesi başvurusu yapılmalıdır. Polonya Schengen vizesi C tipi kısa süreli bir vizedir ve 90 günü geçmeyecek seyahatlerde turistik amaçlı, aile ve arkadaş ziyareti, kültürel etkinlik, eğitim ve araştırma, transit geçiş amaçlı olarak talep edilebilir. Polonya'ya yapılacak seyahatin amacı başvuru yapılması gereken vize türünü de belirlemektedir. Her bir vize türünde ortak evraklarla beraber o vize türüne istinaden özel evraklar da talep edilebilmektedir. Polonya vize ücreti, başvuruda bulunulan vize türüne göre değişiklik göstermektedir. Kısa süreli C tipi Schengen vizesi ücretleriyle D tipi vize türü olan Polonya'da çalışma, oturum ya da eğitim amaçlı uzun süreli vizelerin ücretleri Polonya Konsolosluğu tarafından güncellenmektedir. Euro Anatolia'dan ücretsiz danışmanlarımızdan randevunuzu hemen alın. Polonya vizesi başvuru değerlendirilmesinde tek yetkili makam Polonya Konsolosluğu'dur. Polonya vizesi ortalama olarak 15 iş günü içerisinde sonuçlanmaktadır. Ancak konsolosluğun ek evrak istemesi, konsolosluğun yoğun olması veya tatil günlerinde denk gelmesi halinde bu süreç uzayabilmektedir. Bu nedenle herhangi bir sorunla karşılaşılmaması için başvurunun seyahat tarihine en az 4 hafta, en fazla 90 gün kala yapılması gereklidir. Ek evrak talebi olduğu durumlarda evraklar tekrar incelemeye alınacağından işlem süresi uzayabilmektedir. Eksiksiz ve tam evraklarla başvuru yapmak bu nedenle önemlidir. Ek evrak isteği ya da randevu yoğunluğundan dolayı vize çıkış süresi 30 güne kadar uzayabilmektedir. Konsolosluk bazı durumlarda başvuru sahibini görüşmeye çağırabilmektedir. Polonya vizesi nereden alınır? Polonya konsolosluklarından veya Polonya konsoloslukları tarafından yetkili kılınmış Polonya Vize Başvuru Merkezleri ve Polonya Vize Başvuru Merkezlerine akredite edilmiş turizm ve seyahat acentalarına vize başvuruları gerçekleştirilerek kısa süreli, C tipi, Polonya Schengen vizeleri alınabilecektir. Euro Anatolia'dan ücretsiz danışmanlarımızdan randevunuzu hemen alın. Euro Anatolia ile size kolayca Polonya vizesi vermekle kalmıyor, vize kabul oranı sağlıyoruz. İngilizce ve kişisel el yazısı ile beraber, doğru şekilde yapılan başvurularda olumlu sonuca ulaşıyoruz.